Üç.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber LOL bebek açacağız.
Hadi.
Oradan değil, şuradan.
Evet. Daha ne kadar güzel.
Burada bir şey çıktı.
Güzel mi? Güzel işte.
Pembe kat.
Ay, ben
Bunu fermuar burada. Ben açayım.
Ay ben aşağı. Ben aç.
Fermuar ortaya.
Düzgün açın.
Ama fermuarları buldum ama açamadım.
Ben...
Önce poşeti yırtın.
Ha?
Poşeti güzelce yırtın.
<laughs> Burada.
Evet. Evet.
<laughs> Yani bastık. Anne şey çıkmadı ama.
Şimdi topu açın.
Açar mısın?
Tamam. Açalım.
Baban açsın. Kırma. Neler çıktı gösterin bakayım tek tek.
Ne?
Biberonu. Bebeği birleştirin.
Bir ver.
Kıyafeti var mı?
Ben, aa, bir de bu balonu var.
Kıyafetini.
Bir de bu balonu var. Suya dolduruyorsunuz, fışkırıyor.
Tamam. Evet.
Anne.
Şimdi biberonunu ışırız.
Hı.
Kıyafetini giydir öyle. Kıyafetini giydir öyle.
Hangi eve şişmiş? Ay çıkmış.
Böylece kapatıyorsunuz. Bir de tacı.
Ay baba. Burada şey var.
Bir de tacı var.
<laughs> Arkadaşlar bakın minnacık.
Bak bana kapı, bana ne çıktı?
Arkadaşlar minnacık. Aa, tacı çıkmış.
Bana bakın bana ne çıktı? Şey çıktı. Şey çıktı.
Bakayım bebeğim.
Anne bomba.
Ne kadar güzel.
Anne bakacağım.
Baba verir misin?
Bebeğimiz bu.
Tuvaletini giydireyim.
Hmm, güzelmiş.
Bakayım.
Biberonuna bakalım. Başka neler var? Tacı var, şapkası.
Baba bu, bu da bu da.
Şu o topun şeyi, topun tutma yeri.
Ver.
Baba tak. Hadi.
Tacını da tak.
Hemen. Arkadaşlar, arkadaşlara gösterelim.
Biberonunu takayım.
Dur güzelce bir göster bakayım bebeği. Yaren. Yaren, bebeği tam gösterir misin? Aa, çok güzelmiş. Biberon nerede?
Biberonunu takamadım.
Tamam.
Anne. Anne.